Kimliklerini değiştirmeyenler için kritik uyarı. Son tarih otuz Haziran. Eski nüfus cüzdanlarını değiştirmeyenler için kritik bir uyarı geldi. Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kimlikle girecek vatandaşların otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinden itibaren eski nüfus cüzdanlarıyla ülkeye kabul edilmeyeceği duyuruldu. Ayrıntılar şu şekilde değerli izleyicilerimiz. Eski kimlikle seyahat edeceklere uyarı. Son tarih otuz Haziran. Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uçacak vatandaşlar otuz Haziran'dan itibaren eski nüfus cüzdanlarıyla çıkış yapamayacaklar. Pegasus Hava Yolları Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidecek vatandaşların otuz Haziran'dan itibaren eski tip nüfus cüzdanlarıyla çıkış işlemlerinin yapılmayacağını duyurdu. Pegasus'un resmi sosyal medya hesabından Türkiye'den K K T C'ye nüfus cüzdanları ile yapılacak seyahatlere ilişkin bir paylaşım yapıldı. Paylaşımda otuz Haziran'dan itibaren Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidecek vatandaşların eski tip nüfus cüzdanlarıyla çıkış işlemlerinin sonlandırılacağı kaydedilerek vatandaşlarımız artık Uluslararası Sivil Havacılık Teşkilatı standartlarına uygun yeni tip kimlik kartlarıyla çıkış işlemlerini gerçekleştirilecekler denildi. İlgili vatandaşlarımıza bu haberimizi duyuruyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.